Bu Avni nerede? Şunu bir bulayım. Allah senin cezanı vermesin. Pislik, aşağılık adam, utanmaz arlanmaz, terbiyesiz.
Suzan sen miydin? Ne zaman geldin?
Geldim ya, geldim. Allah'ım gördüklerime inanamıyorum. Ben de sabaha kadar bilgisayarın başında ne yapıyor diyordum bu. Uslan Allah seni kahretmesin.
Bak, bak Suzancığım, yanlış anladın. Her şey göründüğü gibi değildir. Dinle beni bak, anlat.
Neyini dinleyeceğim ha? Neyini dinleyeceğim? Siber sapık seni. Puh!